Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün yine sayfa üçten devam edeceğiz. Yarıda kalmıştık. Ee, bazı e, seçenekleri yapmadık. Onlarla ilgili e, tekrar bir üstünden geçelim hem. Ee, şimdi iki çizgiye göre uyarla seçeneğine kaldık. Ee, şimdi ben bir tane herhangi bir dikdörtgen bir parça hazırladım. Bunu düz ölçüyle mesela uzattım. Şöyle. Paralel seçeneğiyle de diyelim ki bir doğru yaptım. Bu seçeneği kullanmamızın amacı da şuradaki çizgileri birbirine doğru kapatmak aslında. Noktaları aslında tek bir nokta haline getirmek için kullanıyoruz bunu da. Burada iki çizgiye göre uyarla dediğim zaman bu çizgiyi bu çizgiye uyarlayacak, bu çizgiyi bu çizgiye, bunu da buna uyarlayacak. Bunu tek bir nokta altında aslında toplamak amacımız burada. Şimdi iki çizgiye göre uyarla dedim. Gördüğünüz gibi bunu buna uyarladım, bunu da buna uyarladım. Bunu bu çizgiye, bu çizgiyi de bu çizgiye. Şimdi noktalarım burada açıkta kalıyor. O zaman ne yapacağım? Bakın yaklaştıracağım. Bu noktayı da kapatabilmek için istiyorsanız burada nokta birleştir seçeneğiyle bunu tek bir nokta haline getirip gördünüz mavi oldu. İki tane kırmızı yan yanaydı. Bakın karşı tarafta görüyorsunuz koyu bir renkte. Çünkü burada çok çok yaklaştırdığınızda noktaların halen açıkta olduğunu görürsünüz. O yüzden nokta birleştir seçeneğine girdiğimizde de tıkladım, tıkladım iki defa sol ve sol. Bunu yaptığınızda bu noktayı kapatmış oluyor. İsterseniz bunu yeniden dikişle, daha sonradan dikişe de geçeceğiz. Dikişle tanıtıp görüyorsunuz tek bir nokta haline getirebilirim. Delete seçeneği de fazla olan noktaları buradan temizliyorum gibi bir örnek verdik burada da. Ee, seçme dediğimiz seçenekte burada ölçülü bir nokta attığımda diyelim ki herhangi bir yerde bir ölçülü nokta attım. Eksi yüz yapalım bunu. Yani on santim. Buraya nokta ekle dedim. Nokta ekle seçeneğini de kullanmış oldum. Seçme dediğimde bu noktayı köşe noktası haline getiriyor. Birleştir dediğimde de istersen bu köşe noktasını bakın tıkladığımda istediğim eski noktayı yapabilirim.
Yani köşe olmayan bir noktayı yapıyoruz. Nokta birleştiri burada yaptık. Nokta ayırmayı zaten e, form vermeyle birlikte kullanmıştık. Onu göstermiştim. E, zaten seçeneklerin hepsini aslında burada normalde kullanmıyoruz. E, şimdi bizim burada en çok kullandığımız çivileme seçenekleri. Çivileme de e, şöyle anlatalım. E, en çok kalıp düzeltmelerinde bunu çok fazla kullanıyorum ben. Kalıp düzeltmelerinde oldukça ismi, işimize yarayan bir seçenek. E, çivileme seçeneği taşı seçeneğiyle birlikte kullanılıyor. Yani sadece tek başına e, çivileme dediğiniz zaman herhangi bir noktanızı kaydırmanız mümkün değil. O yüzden çiviledikten sonra taşı seçeneğiyle istediğiniz noktaları ya da çizgileri istediğiniz düzeltme yerlerinde kullanabiliyorsunuz. Şimdi seri nokta çivilemede seri nokta çivileme seçeneğini seçtiğimde görüyorsunuz gene buradaki mavi noktaların hepsi kırmızı bir hale oldu ve yuvarlak hale geldi. İsterseniz buradan serilenmiş yerlerden düzeltme yapacaksanız eğer taşı seçeneğiyle istediğim yere oynatıp istersem gode vermek için kullanırım. Bakın aşağı doğru ya da printi de açabilirsiniz buradan. Eski ve yeni hallerini görmek için iyi olur. Printi de mutlaka düzeltme yaparken kullanın da acaba yaptım mı ya da yapmadım mı seçeneğinden kurtulmuş olursunuz. Bakın sadece bu nokta hareket etti. Diğer noktalar herhangi bir şekilde hareket etmedi. Çünkü zaten çivileme seçeneğinin işte amacı burada e, noktaları hareket ettirebilmek düzeltmelerde. Şimdi e, benim zaten burada hani seri nokta ya da köşe çivileme gibi seçenekler değil de zaten tüm nokta çivileme aslında bütün seçeneklerin hepsini karşılamış oluyor. Çivilemeyi kaldıralım. Bakın eski haline geldi. Print'i de kapatıyorum. Tüm nokta çivileme dediğimde zaten görüyorsunuz. Bakın hepsi otomatik olarak zaten oldu. Diyelim ki omuz kısmımı yapacağım. Printimi şimdi açıyorum. Ee, yakayı bana daralt dediler. Bakın printi açmamın sebebini şimdi göstereceğim. Ee, yakayı diyelim ki beş milim daha içeriye çekeceğim. Bakın yaklaştıracağım. Yaklaştırdığımda eski hali pembe, yeni yaptığım bu şekil. Ben e, omuzumun gidiş şeklini bozmak istemiyorsam eğer taşı seçeneğiyle eski yerine sadece büyütme yaptığım yeri sabit bırakıp bakın ilk noktaya taşıyabilirim. Şu şekilde.
Omuzu büyüteceğim mesela. Omuzla oynuyorum. Yine printim açık olduğu için aynı şekilde kalacak. Diyelim ki bir santim omuza vereceğim. Bakın verdim. Eski hali ve yeni hali. Omuzun çizgisinden dışarıya çıkmak istemiyorsam eğer taşı seçeneğiyle yine bunu alırım. İstediğim şu noktaya taşıyabilirim. Mesela kol evinin şurasından büyüteceğim. beş milimde diyelim ki burayı büyüteceğim. Kol evinin şeklini biraz daha değiştiriyorum. Ya da, e, elbiseyi yarım beden büyüt dediler bana. Bakın bu sefer ne yapıyorum? Çizgiyi hareket ettiriyorum. E, diğer noktalar bakın oynamıyor, sabit kalıyor. İstediğim yönde çekebilirim bu şekilde. Bu da, e, yine kalıbı diyelim ki yarım beden büyüteceğim kumaşın kalitesine göre büyütme seçeneklerinde ya da işte boyunu ayarlayacağım. Bakın çizgiyi tuttum yine. Aşağıya. X ve Y değerlerini burada, e, kullanıyorsunuz. Yukarıda zaten sayfa açılıyor. Artı ve eksi yönlerini göstermiştim, söylemiştim. İstediğiniz yönlerde burada değerleri verip, e, kullanmadığınız yöndeki, e, değere sıfır olarak verirseniz, mesela boyunu yirmi santim uzatacaksam eğer görüyorsunuz. X yönüne değer verdim. Y yönünü sıfır yaptım. Bu şekilde istediğiniz düzeltmeleri bu şekilde yapabilirsiniz. İstersem gode veririm. İstersem sadece baseni açabilirim. Değer vererek yapacaksınız tabii bunları. Ben sadece hareketleri nereden yapılıyor onu göstermek istedim. Ee, diyelim ki e, pensleri kaydıracaksınız. Hepsini birlikte ise bakın bu şekilde sağla seçip mouse'un sağ tuşuyla seçerim. Taşı seçeneğine geldiğimde bakın bunlar da istediğim yönlerde hareket edebilir. Pensi yukarıya kaydıracaksam yukarıya, ileriye kaydıracaksam ileriye. Yine burada da X ve Y yönlerine değer vererek yine taşı seçeneğiyle düzeltmelerinizi ya da büyütmelerinizi çok rahat biçimde yapabilirsiniz. İşlemi geri alıyorum. Bakın kontrol Z, kontrol Z kalıbımı ilk haline getirmiş oldum. Ee, bu düzeltme anlamında gerçekten kullanacağımız seçeneklerden bir tanesi. Şimdi sayfa dörde geçersek eğer dikiş payı dediğimiz seçenek var ilk e, etapta. Dikiş payı da kalıbı paysız girdikten sonra e, kestiğiniz ya da e, parçaladığınız herhangi bir bölgeye dikiş payı vermek için kullanılıyor. Diyelim ki ben bir roba yaptım. Bakın deneme için bir tane yapalım. E, dört santimlik bir roba yaptım. Ön kısımda, kolavi kısmında bir ölçülü nokta atıyorum ilk önce. Santim belirliyorum burada. Nokta ekleye geldim.
Bu noktaları, ölçülü noktaları normal sabit nokta haline getiriyorum. Diğer vers, e, anlattığım sayfalardan görüyorsunuz. Aş-, aşağı yukarı birazcık uygulama yaparak seçenekleri nerelerde kullandığımızda bu arada görmüş olursunuz. Şimdi dikişle tanıttığımda bakın bu benim robam. Sadece bu kısmı alıyorum. Diğer yerleri de almak isterseniz eğer bakın gene sağla seçiyorum. Mouse'un sağ tuşuyla hangi bölgeyi almak istiyorsanız yine dikiş seçeneğinden de bakın o bölgeleri sol, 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 sol en son bitirebilirsiniz bu şekilde. Yanlış şekilde aldık. Pardon, şurası. Evet. Diyelim ki ben bu kalıbı bitirdim. Bitirdikten sonra vermek istediğim bölgelerde bakın çizgiye tutuyorum. Çizgi hareket ediyor. Buraya vermek istediğim dikiş payı değerini yazıyorum. Diyelim ki bir santim vereceğim. bir, bir vereceksiniz. Kesilen bölgedeki dikiş payım. Eğer ki hepsini vermek istiyorsanız sağ tuşla seçip istiyorsanız toplu olarak da değer verebilirsiniz. Hani tek tek uğraşmaktansa. Burada hemen dikiş e, fonksiyonu da aslında tanıtmış olduk şimdi. Diyelim ki işte robam bu. Bakın dikiş payı dedim. Sağla seçtim. Çizgiye tuttum. Ve burada dikiş payı seçeneğini kullanmış oldum. Yine e, düz ip seçeneğimiz var burada. Düz iple de bittikten sonra ya da ilk yaptığınızda eğer düz ipi çizerseniz boy düz ipi. Bakın. Burada da kontrole basılı tutarak yapıyorum düz ipi verirken. Şimdi tabii ki e, diyeceksiniz ki düz ip nedir ve ne işe yarar? E, bizim e, normal elde kalıp e, yaptığımız e, videolarımızda düz ipin ne olduğunu e, ve niye kullanıldığını anlatmıştım. Ama burada yine üstünden kısaca geçmek gerekirse. Düz ip bizim ne işimize yarar? Düz ip e, kalıbın e, kumaşa nasıl yerleştirileceğini göstermek için e, gösterdiğimiz çizgidir. Ve burada e, kesinlikle atmanız gereken bir çizgidir. Çünkü e, eğer ki düz ipi e, vermezseniz diyeyim, kalıp istediğiniz şekilde değil, e, farklı şekillerde dönme yapar. O yüzden burada düz ip seçeneklerinde mutlaka ilk önce düz ipi tanıtmak zorundasınız. E, düz ipin köşe kıvrımına girdiğinizde de bakın burada da isterseniz en düz ip, isterseniz özel düz ip, isterseniz şey, bunların da ne işe yarattığını şimdi üstünden geçeceğiz. Burada normal düz ip kullandığımda düz ipin köşe seçeneğine geldim. Boy düz ip dedim. Kontrol tuşuna bastım. Solla başladım ve sağla bitiriyorum. Tekrar edelim. Bu şekilde atıyoruz.
En düz ip de bu şekilde atılıyor. Ben e, genelde kalıbı e, diyelim ki hani en düz ip yapacağım. Bu şekilde düz ip yaptığım zaman da, pardon, boy düz ipe geleyim. Eski noktamızı silelim. En düz iplerde de ben bu şekilde kullanıyorum. Zaten varyant anlattığımızda da kalıbın hangi yönde döndüğünü görmüş olacaksınız. Şimdi biz burada birkaç tane aslında e, bir tane model açacağım. Modelin üstünde farklı düz ipleri var. Ona bir deneme kodu verelim. E, şimdi pastanın üstündeki yerleşkesini görmenizi istiyorum. E, denenmiş bakayım. Çevrilmiş bir modelim var mı burada? Hmm, bakalım. Hangisini de anlatayım diyeceğim. Birkaç tane farklı seçenek olsun istiyorum. Bir daha onun üstünde anlatayım diye. Dosya, isimli hafıza diyelim. Şuna bir deneme diye bir kod verelim mesela. Farklı farklı düz ipleri alacağım şimdi. Pastanın üstündeki halini görün diye. Bir kontrol E yapalım. Ee, şimdi ben burada alan, yeni sayfa. Burada bir dikdörtgen çizeceğim size. Büyükçe, yani kumaşı anlatabilmek için diyeyim size. Diyelim ki bu benim kumaşım. Buraya bir dikdörtgen oluşturacağım şimdi. Enim diyelim ki bin dört yüz, yani yüz kırk santim. Aşağısı da üç bin yapalım. Şöyle büyük bir şey olsun. Bunu bir dikişle tanıtacağım. Size kumaşın üstündeki, e, yerlerini göstermek istiyorum burada. Bunu bir doksan derece çevirelim. Şimdi diyelim ki, e, kumaşlarımızın üstündeki düz ipler, bu normal düz ip olsun. E, bu da eteğimizin başka bir kısmı olsun. Bunun düz ipini de şu şekilde çevireyim görmeniz için. Şunu da çevirelim. Kontrole bastım. Altta bazen işte böyle mavi oluşuyor. Bunları da buradan temizlersiniz. Tabii bu aslında bizim bilgisayarlarda olmuyor da bu laptop birazcık daha eski olduğu için söyleyeyim. Bunlar da daha fazla görünüyor. Şunu da mesela yapalım. Şu normal kalsın. Diyelim ki bunu yapalım.
Daha sonradan öğreteceğim birleştir seçeneğiyle. Şimdi bunların içine atacağım. Yerleşkelerini göstereceğim size. Düz ip nedir diye. Diyelim ki bu benim kumaşım ve ben bunu bir pastal halinde keseceğim. Kumaşa yerleştiriş biçimleri. Şimdi düz ip dediğim olay. Ee, bu benim kumaşımın şu kısmı en tarafı olsun. Burası da sonsuz devam eden kumaşın e, topu olsun. Ben bunları e, yerleştirdiğimde arkadaşlar, bakalım ya burada e, laptop olduğu için sayfalar tam anlamıyla çıkmıyor. Bazen aramak zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın o yüzden. Kontrol'e varyanta gelin. Evet, birleştir parça taşıma aşağıda kaldı. Evet, şu. Şimdi en düz ip dediğim zaman kumaşa yerleşke biçimi, şunları bir dağınık dağınık yerleştireceğim. Şimdi şunu sizin için çeviriyorum şimdi. Boy düz ip çizdiğim zaman bakın yerleştirmem gereken yer kumaşın kenar kısmından şu çizgiyi baz alıyorum. Yine boy düz ip çizdiğim için yine kumaşın kenarından yine bakın düz ip aynı doğrultuda gidiyor. Bakın bu düz iplerde yine kumaşın kenarından doğru bu şekilde devam etmek istiyor. Çünkü ben eğer ki ee, kumaş ters bir yöndeyse, likrası diyelim ki ters yönde, E, kumaşın şekline göre gideceğim için ya da e, eteği ucu sulu bir desenim var. O şekilde yapıyorum. E, bunlarda ne yapacağım? Bu düz ipleri bu şekilde tanıtmak zorundayım ki pastala yerleştireceğiniz zaman benim kalıp yönlerim bakın bu şekilde olacak. Normalde olması gereken yer tabii ki e, şu şekilde olması gerekirken çevirdiğiniz yönlerde isterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ki bunu zaten çok fazla yapıyoruz. E, bakın bunda da yine kumaşın kenar kısmı aynı şekilde devam ediyor. Çizgi yönlerim. Bu tarafta ne olacak? Çevirdiğim zaman otomatikman kumaşın en tarafını aslında normalde boy düz ip kullanmış oluyoruz. Yerleşke şekillerinde isterseniz bu şekilde yapıp sağlamasını yapabilirsiniz. Şimdi varyantta göstereceğim zaman da varyanttaki e, kumaşların üstündeki duruş biçiminde üstünden geçmiş olacağız aslında. Kısaca anlatmak istedim burada. Kumaşın üstüne seriliş biçimi gibi düşünün bunu. Bakın düz ip bu şekildeyken buna birleştirdiğimizde zaten kendini otomatikman ne yapıyor? Olması gereken yön neyse kumaşın kenar kısmı aynı şekilde aynı paralellikte devam ediyor. Kısaca düz ipin yaradığı noktalar bunlar. Şimdi kendi modelimize geri dönelim. Bir üstünden küçücük bir geçmek istedim sadece bunun. Bunları da yine anlatırız. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.